İsra suresinin yetmiş birinci ayetinde Estaizu billah, bismillah. Yevme nad'u kulle unasin bi imamihim. Allah buyuruyor. Bak, günün birinde her sınıf insanları önderleriyle çağırırız. Günün biri gelecek. Her insanı bulunduğu sınıfla birlikte başlarında imamları ile çağırırız. Bu çok acayip bir ayettir. Bakın beyler, dikkat edin. Demek ki her insanın bir düşünce tarzı, taşıdığı bir bayrak, savunduğu bir görüş var mıdır? Vardır. Ben hiçbir siyasi görüşü kastetmiyorum burada. Ama o da içine, işin içine giriyor. Bir insanın Allah'a yönelik bir tavır takınmaması, bu bir gruptur. Bunun başında kim gidiyor? Kafirler gidiyor. Kafirlerin önün, önderi kim? İşte örnek veriyorum. Firavun.